Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 19 Eylül 2022, haftanın ilk iş günü pazartesi. Herkese iyi akşamlar ve iyi bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Tabii özellikle Türk basınında yer alan haberlere göre işte Avrupa'nın kışın donacağı, Almanların işte sıcak ülkelere akın ettiğiyle ilgili haberler oldukça yaygın. Şimdi bu haberi biz biraz daha yakından incelemeye alırsak buradaki şey nedir? Gerçek nedir? Avrupa'da aslında bir gaz sıkıntısı olmayacak gözüküre göre. Avrupa'nın depolarındaki gaz rezervlerinin seviyesi 85'i aştı. Romanya ortalamanın altında. Avrupa Gaz Altyapısı Derneği'ne göre en yüksek doluluk oranları, gaz doluluk oranları Portekiz ve Polonya'da görülüyor. Avrupa Gaz Altyapısı operatörlerinin çıkarlarını temsil eden Avrupa Gaz Altyapısı Derneği'ne göre Avrupa'daki yeraltı gaz rezervlerinin seviyesi %85'i aştı. Aynı zamanda gaz doluluk oranı Eylül ortasına kadar yavaşladı. Avrupa gaz stokları 16 Eylül'de o tarihteki 5 yıllık ortalamanın %1,28 üzerine çıkarak %85,3'e yükseldi. Şu anda yaklaşık 91,85 milyar metreküp gaz stoku var. Daha önce AB ülkeleri 2022-2023 kışına kadar gaz kurulumlarının en az %80 ve sonraki tüm kış dönemlerinde %90 oranında doldurmayı taahhüt etmişti. 2021'de maksimum depo doldurma 21 Ekim'de gözlendi ve 83 milyar metreküpün biraz üzerinde gerçekleşmişti. %77,28'e karşılık geliyordu. Demek ki Ekim ayına geldiğimize göre gaz oranı bu yıl geçen yıla göre daha fazla depoların doluluk oranı. Bununla birlikte Eylül ayındaki ortalama depo doluluk oranı ilkbahardan bu yana en düşük seviyede. Günde sadece yaklaşık 0,31 kişi için. Enjeksiyon oranı yakın gelecekte mevcut seviyeye kalırsa Ekim ayı başında %90 rezerv göstergesine ulaşacak.
Aynı zamanda Gazprom daha önce büyük Avrupa ülkelerindeki depo kurulumlarının maksimum gaz rezervlerinin bile onlara sonbahar kış döneminde güvenli bir geçişi garanti etmeyeceği konusunda uyarmıştı. Yani depolar böylesine yüksek oranda dolu ama Gazprom'a göre bu yeterli değil. Ülkelerin depo doluluk oranlarına bir göz atarsak en yüksek depo doluluk seviyeleri şu anda %100 ile Portekiz'de, %98,7 ile de Polonya'da görülüyor. Rezerv bakımından da lider ülkeler arasında Fransa %95,07, Danimarka %94,27, İsveç %90,81 ve Almanya %89,33 seviyesinde depoları dolu. Depo verilerine göre İspanya'da depolar 87,43 oranında dolu. %87,45 pardon 45 oranında dolu. Bu oran İtalya'da %87,18, Hollanda'da 86,01, Çek Cumhuriyeti'nde %83,68, Slovakya'da %83,77. Belçika'da ise %83,5. Depo doluluk oranlarının en düşük olduğu ilk 5 Avrupa ülkesi ise Letonya %51,59, Bulgaristan 69,29, Macaristan 68,98, Avusturya 73,22 ve Romanya %80,46 ile Avrupa'nın en az depo dolum oranına sahip. Romanya'da gaz depoları %80 oranında dolu. Roman Haber Ajansı Agerpres'in Transgaz'dan sağladığı verilere göre, Transgaz Romanya gaz işine bakan kurum, Romanya cumartesi günü toplam kapasitesinin %80'lik bir gaz deposu dolum derecesine ulaştı. Depolarda gaz depolama 30 Ekim'e kadar devam edecek. %80 seviyesi Avrupa Komisyonu'nun yeni düzenlemesinde Romanya için onaylanan minimum eşiği temsil ediyor. Yani Avrupa Romanya diyor ki en az %80 depon dolu olacak. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen geçen çarşamba günü yaptığı açıklamada Avrupa Birliği düzeyindeki adi gaz stoklarının %84,84'e ulaştığını duyurmuştu. Enerji tüketimi. Romanya 2020 yılında kişi başına sadece 2,7 megawattlık bir tüketimle Avrupa'da kişi başına en düşük enerji üretimine sahip. Ukrayna'da bile kişi başına yaklaşık 2,8 megawatt ile Romanya'dan daha yüksek bir enerji tüketimine sahip. Yani Ukrayna savaş halindeki Ukrayna'da bile enerji tüketimi Romanya'dan daha fazla. <clears throat> Almanlar kişi başına 6,4 megawattlık tüketimle Romanya'nın 2,4 katı bir enerji tüketimi sahibi. Norveç ise 2020'de 23,3 megawatt ile kişi başına tüketimde Avrupa birincisi. Yani Romanya'nın kaç katı oluyor? Yaklaşık 9 katı civarında. 10 katı olsun. 9 katı civarında. Romanya'daki enerji tüketiminin %95'i endüstriyel olup hanelerdeki tüketim ise %5 oranında. Yani daha çok Romanya'daki enerjinin %95'i endüstriyel alanlarda yapılıyor, tüketiliyor. Şimdi buraya kadar görüleceği üzere yani normal geçen seneki gaz depoların doluluk oranı, doğalgaz doluluk oranı neyse bu yıl hatta biraz daha bunun üzerinde seyrediyor. O zaman problem ne? Problem ne? Yani Mart'tan bu yanaki gelişmeyi, savaşın başlangıcından bu yana olan gelişmeyi göz önüne alırsak şey ne? Kendi kaynakları da malum. Burada problem tabii bu vesileyle kim kazandı? Para sahipleri kazandı. Yani şimdi doğalgaz fiyatları arttı. Ona bağlı olarak elektrik faturaları şey yaptı, yükseldi vesaire. Şimdi problem bu pahalılığı halka en az şekilde yansıtacak konumu bulmak. Hükümetlere düşen görev bu. Bu sanki pandemiden sonra ikinci bir pandemi dönemine girdik diyebiliriz. Pandemi zamanı nasıl şeyler kazanmışsa, para sahipleri kazanmışsa burada da para sahipleri kazanıyor. Şimdi Avrupa Birliği'nin değişik ülkelerinde tabii enerji firmalarındaki vergileri artırma şeyi var. Siz yüksek kar ediyorsunuz deniyor enerji sektöründeki üreticilere ya da pazarlayıcılara. Bunun bir kısmında devlete vergi olarak verin şeklinde bazı ülkelerde de şeyler var, hazırlıklar var. Ha buna paralel olarak işte Belçika'da Aile başına mı, kişi başına mı yanlış söylemiş olmayayım, 200-300 euro destek verildiği haberleri gözümüze çarpıyor. Öte yandan Almanya 65 milyar euro sırf bu enerji desteği adı altında halka verecek 65 milyar euro. Tabii bunun içerisinde sanayi kuruluşları da var ama Almanya'nın nüfusu ne? 80 milyon. Ortalama bir haneyi 3 kişiden hesap etseniz 80 milyonu 3'e bölseniz işte 25-26 milyon hane eder Almanya bazında. Bu 65 milyarın ne kadarısı hanelere verilecek, onunla ilgili bir açıklama yok. Ama açıklanan rakam ve ülkedeki hane sayısına bakılırsa Almanya'da da ciddi bir enerji desteği sunulacak halka. Şimdi tablo böyle olunca işte yani Lidl'ın işte Türkiye'deki tatil yörelerine kampanya uygulaması o her yıl yaptıkları bir şeymiş. Bu yıl da aynısını yapmışlar. Ne var ki savaş olunca enerji kıtlığı, enerji pahalılığı gibi şeyler göz önüne alınınca bu ilgi gördü. Yakından tartışılmaya başlandı. Oysa kimse evini terk edip de 3 ay Almanya'yı terk edip de kışı geçirmek için başka bir yere gidemez. Niye? Az da olsa o evin işte yanması, ısınması gerekiyormuş. Bu bir. İkincisi, Alman devleti bir mesela bu yıl uyguladığı ücret, yani aldığı enerji ücreti geçen yılki tüketimin ortalaması. Yani geçen yıl ne yapmışsanız bu yıl devlet onu baz alarak sizden aynı ücreti alıyor. Az da yapsanız aynı alıyor, çok da yapsanız aynı alıyor. Yıl sonu geldiği zaman orada bir hesaplaşma başlıyor. Az yakmışsanız devlette geri alıyorsunuz, çok yakmışsanız devlete geriye veriyorsunuz. Dolayısıyla bu soğuk Avrupa dondu, donuyor, donacak haberlerine ihtiyatlı bakmak gerekiyor. Tabii biz sadece Belçika ve Almanya'da örnek verdik. Diğer ülkelerin durumu ne olacak onu bekleyip göreceğiz. Ama her halükarda ortaya çıkan sonuç bu tip haberlere ihtiyatlı yaklaşmak. Gaz rezervleri açısından baktığımız zaman da geçmiş yıllarda neyse şu anda da aşağı yukarı böyle olacak. Avrupa'nın zaten Rusya'nın Avrupa'ya Gazprom'un sattığı işte gazın miktarını da göz önüne alırsanız Avrupa Birliği bu açığı kapatabilecek konumda, özellikle Amerika'nın desteği ile. Amerika'nın bu arada ne oldu? Amerika vurgunu vurdu. Şimdi aynı şekilde Ukrayna'ya hala daha diyor ki işte Rusya bilmem ne yaparsa, bir adım daha ileri giderse, iki adım ileri giderse ben senin yanındayım, arkandayım. Aynı şeyi dönmüş orada Çin'in burnunun dibindeki eski adıyla milliyetçi Çin, yeni adıyla Tayvan'a diyor ki işte Çin sana bilmem ne yapacak olursa ben seni korurum, nah korur. Yani Ukrayna'nın da Tayvan'ın da aklını başına alması gerekiyor. Bunu artık dünyanın anlaması gerekiyor. Efendim tablo bu. Yani özetlersek haberlere dikkatli bakmak gerekiyor. Kaynaklarını araştırmak gerekiyor. Öyle çok pahalılık var. Ciddi bir enerji pahalılığı var. Bunu yabana atamayız. Ama bunu hükümetler nasıl telafi edecek bilmiyoruz. İşte Almanya ilk açıklayan, destek açıklayan ülke Almanya oldu. Belçika hemen üretime geçerek yani 200-300 euro yaranın neresine melhem olur bilmiyorum ama öyle de olsa onu bir defaya mahsus mu verdi yoksa işte aylık mı verecek veya belli periyotlarla mı verecek bilmiyoruz ama bir desteğin ucunu gösterdi. Tablo bu. Dileriz ve umuyoruz bu kış Avrupa'da ve tüm dünyada sağ salimen atlatılmış olur. Bu konuyu böylece kapattıktan sonra bir kısa bir Romanya'dan kısa bir haber aktarmak istiyorum. Romanya Merkez Bankası birinci yardımcısı Florin Georgescu şok edici bir açıklama yaptı. Tabii bu şok edici sözü Roman basınına ait, bana ait değil. Roman bankalarındaki yabancı sermaye 2009 yılına göre %70 oranında azaldı. Yani Romanya bankalarındaki yabancı sermaye 2009 yılına göre %70 oranında azaldı ve 17 milyar euroya düştü. Yani demek ki halen Roman bankalarında, Romanya'daki bankalarda 17 milyar euro civarında yabancı sermaye var. Tabii bu yabancı sermayenin çoğunun da Avusturya'ya ait olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Evet efendim, bugünlük programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da buluşmak ümidiyle herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın efendim.